Herkese merhaba PG ailesi. Bugün sizlerin bana Facebook üzerinden kare PG soru cevap hashtag ile sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Bu arada arkadaşlar PG ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve tüm videolardan haberdar olmak için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz ve bu tarz videoların devamı için de videoyu bu şekilde beğenerek destek olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum. Evet PG ailesi, ilk sorumuz PG soru cevap. YouTube'dan aylık ne kadar kazanıyorsunuz? Seviliyorsun. Şu anda arkadaşlar aylık YouTube gelirim ekranda ve aylık gelirimin %68'i benim elime geçiyor ve daha hiç YouTube'dan para çekemedim. İkinci sorumuz FIFA Mobile'deki en sevdiğin oyuncu ve buluşma ayarlayacak mısın abonelerinle? Buluşma ayarlamayı şu anlık düşünmüyorum ama bir 15.000 abone falan olursak inşallah ayarlarım. FIFA Mobile'deki en sevdiğim oyuncu ise 79'luk Kate arkadaşlar. Gerçekten süper bir oyuncu. Yanlışlıkla sattım onu Toti'den önce ve şu anda da pazarda bulamıyorum. 79'luk MDO Kate arkadaşlar, süper bir oyuncu, tavsiye ederim. Ali Arif Pişkin, Kare PG soru cevap. İleride hangi mesleği yapmak istiyorsun? YouTube'a devam edecek misin demiş. İleride bilgisayar mühendisliği yapmayı düşünüyorum ve YouTube'a da şu anlık bitirmeye karar vermedim. Diğer sorumuz Erdem'den gelmiş. Kanalı bırakmayı düşündün mü? Hayır. Deminki soruyla aynı şey zaten. Düşünmedim asla. Diğer sorumuz Yakup Çakmakçı'dan gelmiş. Abi YouTuber olmayı düşünüyor musun? Değil miyim? Diğer sorumuz hangi takımlısın? Caner Özer'den gelmiş. Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Selçuk da Fenerbahçeli. Diğer sorumuz ilk çıkardığı 80 artı oyuncunun adı neydi? Evet arkadaşlar, bu soruyu çok beğendim ve nostaljiye gittim. Gittim kanalın ilk videolarına baktım ve ilk çıkardığım 80'lik oyuncuyu buldum. Haydi bakalım oraya geçelim.
Hadi abi, son az bir paket kaldı ve artık çıkmazsa deliririm yani, çok sinir oldum. Çıkmayıp duruyor. Abi lütfen açıl paket hadi ya. Paket açılmıyor abi. Çabuk açıl. Hadi. Hadi abicim, hadi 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 hadi. Evet, açılıyor paket. Açıldı. Hadi abicim. Oo, yes be. Yes. Mandzukic kırmızı oyuncu, kırmızı. İşte bu arkadaşlar, bomba bir like bekliyorum. Bomba bir. Kırmızı oyuncuyu çıkarttık sonunda ve şu an çok mutlu oldum ve hepsine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz ilk çıkardığım 80'lik oyuncuyu. Yani ne diyeyim arkadaşlar, yani baya güzel zamanlarda, hani eskiden hatta videoları izliyorum, 72'lik oyuncuya iyi falan diyorum. Çünkü o zaman 4000 5000 ediyorlardı arkadaşlar. Yani 7500'lük paketlerden çıkıyorlardı ve 4500 bin ediyorlardı. 77 çıkarınca falan da baya seviniyormuşum yani. Baya güzel zamanlardı. Haydi bakalım diğer soruya geçelim. Bu soruyu da çok beğendim. Ferhat Miraç Taş Döndüren Selçuk'la nasıl tanıştın demiş. Selçuk'la nasıl tanıştım arkadaşlar? Benim eskiden FIFA 16 çektiğim PG Legend Player adında bir kanalım vardı. Hatta ilk olarak o Legend Player'dı.
Fakat ben Selçuk 400 aboneydi, ben 1000 aboneydim. Benim videolarım 100 izleniyordu. Selçuk'un videoları 300 izleniyordu, 400 izleniyordu. Ben de açıkçası arkadaşlar kıskanmıştım bunu. Ve ona yorum yapmıştım ve ben de FIFA 16 çekiyorum. Benim videolarımı izleyin falan diye. Eskiden arkadaşlar, bayağı eski, yani bir sene falan oldu. Ben de FIFA 16 çekiyorum, benim videolarımı da izleyin falan diye yorum yapmıştım ve bana bayağı bir kızmıştı ve bayağı bir kavga etmiştik arkadaşlar. WhatsApp grubuna gitmek istemiştim. WhatsApp grubuna beni alıp bana bayağı bir kızmıştı yani. Ben olsam ben de kızardım yani. Benim arkadaşlar 1000 abonem vardı fakat Minecraft çekiyordum, FIFA 16 çekiyordum, çok fazla oyun çekiyordum ve hepsi de azar azar izleniyordu ve hepsinden de azar azar abonem vardı. O yüzden arkadaşlar bir de şöyle bir soru var. Neden kanalda iki kişisiniz diye bir soru vardı, onu almadım ama onu da cevaplayayım. Kanalda iki kişi olmamızın sebebi yeni kanal açtık ve beraber birleştik arkadaşlar. Selçuk'un izlenmesi iyiydi, abonesi azdı, benim abonem fazlaydı. İzlenmem kötüydü. Şimdi ikisi de iyi oldu ve çok güzel durumdayız. Çok şükürler olsun. Bu yüzden kanalda iki kişiyiz ve Selçuk'la beraber de çok güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. Haydi bakalım. Bu arada Selçuk'la nasıl tanıştığımı da söyledim. Sonra da işler çok iyiye gitmeye başladı ve bayağı bir PG ailesi olarak başladık ve PG ailesi nereden çıkıyor? Novi diye bir Azeri kardeşimiz var. PG ailesini o kurmuş. Haydi bakalım diğer soruya geçelim. Abi en sevdiğin futbolcu kim demiş? En sevdiğim futbolcu Paul Pogba arkadaşlar. Haydi bakalım diğer soruya geçelim. Hangi belgeyi aldın demek istemiş herhalde. Evet arkadaşlar, şu anda sizlerle e-okul notlarıma gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda e-okul notlarım var. Haydi bakalım arkadaşlar, takdir mi alıyorum, teşekkür mü, yoksa hiçbir şey mi alamıyorum? Bir bakalım sizlerle beraber. Bu arada e-okul notlarını çok çeken var, ben de çekeyim dedim. Beden eğitimi 100 tabii ki arkadaşlar. Beden eğitimi 100 aldım. Biyolojinin ilk sınavı 30. Bunun sebebi arkadaşlar ilk bir ay okula öğretmen gelemedi. Ve bu yüzden de hiç böyle bir çalışamadım. Zaten biyoloji benim hiçbir zaman iyi olmadı. İkinci sınavdan da 45 aldım ve biyolojiden geçemiyorum. Yani bu durumda hiçbir belge alamıyorum. Coğrafyam arkadaşlar 65-50. Coğrafyam 60, dil anlatımım 61, din kültürü 71, fizik 60. Şöyle sınavları da göstereyim. Almancam 80, kimya 60, matematikten Allah'tan geçtim 51, astronomi 100, seçmeli bilgi ve iletişim yani bilişim 92, müzik 91, proje 97, tarih 46 arkadaşlar, tarihten de kalıyorum. Bakın arkadaşlar, Türk Edebiyatı da 50, sonra İngilizce'de 77 arkadaşlar. Eğer tarih benim sözüme 70-70 girseydi ve biyoloji benim sözüme 70-70 girseydi şu anda teşekkür çok rahat bir şekilde alabiliyordum. Çünkü hem ortalamam 70 geçiyordu ve hiçbir kaldığım ders olmuyordu. Bu şekilde arkadaşlar teşekkürü alabiliyordum. Fakat arkadaşlar son anda kaçırdım diyebilirim teşekkürü. Yani hiçbir şey alamıyorum. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz, bilgisayar ya da PlayStation, Xbox'tan video çekmeyi düşünüyor musun? İleride neden olmasın? Şu anda bilgisayarım var ama ondan çok fazla video çekmek istemiyorum. İleride ben Xbox falan alabilirim ama bayağı bir sonra, yani belki bu kanal bitmiş bile olabilir. Belki FIFA oynamayı bırakmış bile olabilirim hani alacağım zaman. Hiç belli olmaz. Belki büyük bir ihtimal çekeceğimi düşünüyorum ama ileride. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Nerede yaşıyorsun? Bir de YouTube'a kaç yaşında başladın demiş. Nerede yaşıyorum? Yaşadığım yer Büyükada arkadaşlar. Büyükada'da yaşıyorum. İstanbul Büyükada'da yaşıyorum. Okuduğum okul fakat Kadıköy'de arkadaşlar. YouTube'a kaç yaşında başladın? YouTube'a 2015 Şubat'ta YouTube'a başladım arkadaşlar. Ve oraya video atmasını bilmiyordum. Hani video çekmeyi öğrenmiştim. Ve o video şu an özel olarak YouTube'da. Ve o videoyu izledikçe ne bileyim arkadaşlar, yani bayağı bir Minecraft Pocket Edition videosuydu ve arkadaşlar bayağı bir şu anda pişmanım o videoyu çektiğim için ama o videoyu asla silmeyeceğim. İleride de o videoyu ben sizlere izlettirmeyi de düşünüyorum. Yani kuzenimle çekmişim ama çok saçma. Hani video o kadar saçma ki. Bir kere arkadaşlar YouTube'a 15 dakikadan uzun video atmayı bilmediğim için o video zaten özel olarak kalmış. Allah'tan da herkese açık olarak paylaşamamışım. Neyse arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Liginizin alım şartları nelerdir? Ligimizin alım şartları yoktur. Çünkü ligimiz doludur. Bunu çok soran var ve bunu da bu şekilde cevaplamak isterim. Hemen diğer sorumuza geçelim. Nerede oturuyorsun? Büyükada. Bunu daha demin cevaplamıştım. Diğer sorumuza geçelim. Doğum günün hangi ay ve ne gün? Doğum günün 16 Ekim. Bunu cevaplamış oldum ama yıl da söyleyeyim. 2001 yılında doğdum. 16 Ekim 2001. Clash Royale videosu gelecek mi? Arkadaşlar bakın. Şimdi ben Clash Royale videosunu çekmeyi neden bıraktım? İlk video tam bir 150 like falan geçti. Bir şey 190 like falan oldu ama hani o da 1500 izlendi. Sonra çektiğim 1100 falan izlendi ve 80 like'ı var. Yani bir kanalda hani dörtte biri kadar bile izlenmeyen bir oyunu çekmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hani kanalın abonesinin dörtte biri bile sevmiyor oyunu. Yani o yüzden arkadaşlar çekmeyi düşünmüyorum. Siz de beni haklı buluyorsunuzdur inşallah arkadaşlar. Ne bileyim arkadaşlar, bence saçma olur. Sadece FIFA Mobile ile devam edeceğiz şimdilik. Evet arkadaşlar, başka sorumuz kalmamış. Neyse bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like, yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.